Ertuğrul Gülcan. Ertuğrul Hoca'nın şampiyonluklarını o kadar çok ki kağıttan size okuyacağım. Dört defa Almanya şampiyonu. Yalnız bu Almanya şampiyonu derken e, Almanya'daki müsabakalara tüm ülkelerden geliniyor. Yani bir uluslararası müsabaka gibi. Dört defa Almanya'da uluslararası müsabakada e, şampiyon olmuş. İki defa dünya şampiyonumuz, beş defa Türkiye'de şampiyonluğu var. Avrupa birinciliği, Avrupa ikinciliği ve Avrupa'da ve dünyada birçok dereceleri var hocamızın.
Ve devasa vücut ölçüleriyle bir döneme damgasını vuran Tuluğ Topa.
Evet arkadaşlar, şampiyonların ortasındayım. Ertuğrul Gülcan hocam, dünya şampiyonumuz, dostumuz, arkadaşımız.
Ertuğrul uzun süredir e, göremezken artık görmem sıklaştı. İşte e, eşim sayesinde vücut geliştirmeye tekrar geri dönmemden sebeplerden bir tanesi karşımda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yani o konuda da ama önce bizim tabii yengemiz e, temelini attı. Biz de yalnız bir vesile olarak küçük küçük bir destekten.
Ne güzel.
O, bu arada e, kitap yazarken editör kullanmadınız, değil mi?
Evet, evet kullanmadım. Eşim editörümdü.
Yani e, insanın eşinin yanında olması, destek olması e, hem hayatta hem sporda gerçekten e, büyük bir şans.
Çok çok haklısınız. Şimdi e, artan e, iş ve işte gelen bir sürü e, teklifler, konular, işte Ertuğrul'la olan e, durumlar, artık dingin hayatımın tekrar eski o koşturmacaya e, yavaş yavaş dönüşmesinden korktum ve ona şöyle dedim zaten. Bu işe beni sen başlattın ama manevi de olsa lütfen yardım edeceksin dedim.
Yükünü al. Evet, çok güzel.
Evet, evet. Sağ olsun o da öyle e, bana yardım ediyor.
Ertuğrul Hocam.
Hocam zaten e, böyle böyle bir nokta var. Onu ben burada bir açıklayayım da. Şimdi biz Türkiye'de olarak hep yalnız Türkiye Türkiye olarak bakmayalım. Biraz geniş bakalım. Şimdi biz geçmiş e, pro olsun, amatör sporcularımız olsun, bizim yaşlarımızda ya da bizden daha bir ilerlemiş yaşlarda bakarsak hala faaliyetler var. Uluslararası olarak Almanya'da olsun, Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun bugün hala faaliyette oldukları için tabii hem, hem dağda hem çekim, YouTube yapıyorlar, röportaj yapıyorlar, antrenmanmış, hocalıkmış, personelmiş ya da herhangi bir faaliyet vücut geliştirme içinden dışına çıkmıyorlar.
Faaliyeti ve daha kıymetliler <laughs> bize göre, evet.
Geçmiş temellerinden hala bir sevdikleri için, daha bir faaliyet gençler için elinden geleni yapıyor. Neden biz yapmayalım? Değil mi? Neden biz e, kenarda oturalım da bekleyelim de ya da artık tamam bu kadar mı diye öyle bir şey yok. Bizim e, bilgilerimiz var, geçmiş bilgilerimiz var. Ne güzel şimdi Tuluğ Hoca kendi kitabını yalnız teori olarak değil, pratik olarak da ne güzel canlandırıp insanlara bir sevgi olarak bunları bir verip de insanlar bunu ne güzel artık deneye deneye, aa okey, hani yalnız okumaktan değil, okumak olarak güzel bir şey ama teori ve pratiği birlikte olarak zaten bu spor bunu gösterir.
Birlikte. Evet. Ee, dediklerine tamamen katılıyorum hocam.
Temeli budur yani.
Yani biz niye kenarda duralım? Ee, biraz önce söylediğim gibi Tuluğ Hocam'ın da bu işlere tekrar e, girmesi ve e, bilgilerini bizimle paylaşması çok önemli.
Tabii tabii.
Ee, sizin de, senin de e, bu bir YouTube kanalı projen var zannediyorum.
Var hocam, e, Allah nasip ederse inşallah arkadaşlar yakında e, bir tane bir projem var. Projem de bu, e, küçük böyle bir izah edeyim. Benim e, tabii ki yemek yapmayı seviyorum. O da içinde olacak. Kendim böyle biraz kekler mekler ya da yemekler herhangi bir şeklinde off olsun, diyet zamanda olsun. Ama benim projem şu anda ben dört beş tane arkadaşlarımla görüştüm uluslararası Avrupa'da. Atıyorum e, Thomas Schoy olsun. Bir tane de bizim federasyon, Alman Federasyonu'nda Doktor Ma- Martina var. Çok meşhur. Hatta şu anda geçen olimpiyatta e, röportajlarını yaptı. Onunla beraber bir diyalogumuz var. Ona da sordum. Ondan sonra bizim bir e, ben dediğimiz bir efsane, Almanların efsane de Meksika'da yaşıyor. altmış dört yaşında hala faaliyetli. YouTube kanalı var. O da böyle John Pierre Fuchs olsun, Deniz Wolf olsun onlarla böyle podcasting yapar. Onlarla e, görüşmelerle ilgili benim Türkiye'de e, demin işte dediğim gibi faaliyet dediğimizde faaliyet bu. Benim e, kitap yazmadığım için hoca gibi ama e, pratik olarak diyorum ki Ee, geçmiş Türkiye'de Ahmet Hoca gibi sporcularımız, işte Tuluğ Hoca gibi olsun, bilinmeyen artık unutulmuş, yalnız Türkiye'de değil Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da Türkiye bir milli sporcu olmuş kaç seneler evvelden bile o insanlarla böyle bir güzel bir röportajlar, onları yine böyle bir anıları öne getirmek, arada sırada oradan da yabancı bir Avrupa, dünya, olimpiyata kadar gitmiş konu bir podcasting olarak onu da böyle Türkiye ekran önüne getirmek.
Konuk almak. O zaman heyecanla bekliyoruz hocam.
İnşallah, inşallah olur.
Ee, Tuluğ Hoca gibi sen de uzun yıllar çok ortada yoktun. Yarışmalara falan da gelmiyordun.
Yoktum, evet, evet, evet.
Yani bu e, tekrar gelmek, hocanın dediği gibi e, eski arkadaşlarla tekrar konuşmak, karşılaşmak, dostlarla konuşmak ve o havayı tekrar görmek, o yarışma, podyum, çocukların heyecanı filan. E, e, ne, ne hissediyorsun bununla ilgili?
Evet, evet. Valla ben e, açıkça böyle söyleyeyim. Hani belki ben kendim olarak tabii biz artık hani emekli olduğumuz ama bir sporcuyu gördüğümüz zaman da ya tabii ki daha genç, genciz, dinamik olarak daha <laughs> bazı yerlerde insanlara ama yarışma olarak hani ben tabii ki izlediğim zaman da ya da bir sporcuya yardım destek ettiğimiz zaman da benim her zaman bu sevgi önemlidir benim için.
Emekli demeyeceğiz hocam. Yapma. Emekli falan yok.
Eğer o kazandığı zaman ben de kazanmış oluyorum. Bu, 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 bu sevgiyi şimdi daha hala ben bunu hissedebiliyorsam o zaman daha diyecek bir şey yok.
Tuluğ Hocam teşekkür ediyorum. Son olarak yani e, şahsen tanışıyorduk ama ilk defa böyle uzun oturduk.
Evet, evet.
Çok memnun oldum. E, arkadaşlığımız, dostluğumuz umarım, umarım değil devam eder.
Çok naziksiniz.
Çünkü ben daha önceden de e, sizi karakter olarak da bir takım toplantılarda filan da zaman zaman konuşurdunuz hatırlıyorsanız. E, beğendiğim, takdir ettiğim insanlardansınız.
Teşekkür ederim.
Vücut geliştirmeci sporcusunun dışında ayrıca karakter ve kişilik olarak da takdir ediyorum.
Vücut geliştirme ikinci planda. Mühim olan öyle anılmak zaten. Teşekkür ederim.
Mutlaka benim de önem verdiğim o. E, sporcu arkadaşlarımın benim için önemi, olması gereken de o zannediyorum. E, spor kariyerlerinin yanında insani kariyerlerinin, mütevaziliğinin birlikte olması onları çok daha kıymetlendiriyor. E, bu dolayısıyla e, seninle böyle bir ortam paylaştığım için e, mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. İşte vücut geliştirmeye dönmemizin sebebi arkadaşlıklar, dostluklar tekrar gündemde.
Oluşuyor.
Evet.
Evet.
Aynen hocam. Ben bunu da bir, onu da bir üstüne ekleyelim de benim arkadaşlardan böyle bir rica var. Çok fazla kapris olmayın. İnsan gibi kalalım, insan gibi selamlaşalım. Herkes emek veriyor. Benim saygım eğer emek verene varsa onlar da unutmasın.
Ee, hocamın da dediği gibi kalan o zaten hocam. Sen istediğin kadar şampiyon ol. O günlerde gündemdesin. Ondan sonra gidersin. Bu arada aklıma geldi mütevazilikten e, Açılmışken kısa bir anı anlatacağım.
Her şey bir gelip gid-, aynen her şey gelip gidici.
Onunla sonlandıralım. Yani sporculuğun yanında e, mütevazi olmak, insan olmak nedir? E, ona bir örnek olsun. E, çok e, sevdiğim, çok kıymet verdiğim Gürbüz Tansever e, hocamız e, federasyonda as başkanlık da yapmıştı. O as başkanlık döneminde e, yarışmaya gidiyoruz. Balıkesir'de yanılmıyorsam yarışma var. Ben de yarışırken her şeyi alırım. Yani benim çantam biraz şeydir, büyüktür ve fazladır. Kendi ihtiyacımın dışında hani arkadaşın da ihtiyacı olur mu diye yedeklemelerimi falan da yaparım. Buradan e, şeye bineceğiz, arabalı vapura bineceğiz. Gürbüz Hoca elimden çantayı koparırcasına aldı. Dedim hocam ne yapıyorsun? Yok dedi İrfan dedi, sen dedi yarışmacısın yorulma dedi. Hocam yapma ki Gürbüz Hoca da benden bir on yaş falan e, büyüktür. on küsur yaş büyüktür. Ve e, dikkatinizi çekiyorum. Hem spor geçmişi var, yarışmacıdır, o da e, eski bodycidir.
İlk oyunculardan ya.
Yani, tabii e, jimnastik de yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
E, ve as başkan. Hem yaşça büyük hem as başkan hem e, gerçekten tanınmış, o dönemin tanınmış sporcularından e, sporcu olarak benim çantamı taşıdı. Bunu hiçbir zaman unutmuyorum. Yani e, sporun yanında güzel ahlakın, mütevaziliğin e, getirdiği iyilik, o hocamızı kalp e, problemi vardı. Ameliyat masasında kaybettik maalesef, rahmetle anıyorum.
Evet, evet.
E, bu güzel insanları hatırlamak, hatırlatmak, bu arada spordan da bahsetmek e, güzel oluyor.
İşte işte bunun için buradayız.
Evet. E, arkadaşlar, Tuluğ Topa Hoca'nın kanalını lütfen takip edin. Gerçekten çok değerli bilgiler. Ee, Ertuğrul Hocam'ın da yakında e, geliyor.
Ben de yakında yakında geli, geliyorum ben. Geliyorum.
Merakla bekliyoruz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın. Teşekkür ediyoruz.
Herkese çok sevgiler.
Herkese kolay gelsin.